Merhaba arkadaşlar. Diğer videomda da dediğim gibi bu videoda size mehir izninden dönüş ve kıta görevinizin başlangıcı olan görevinizin içeriği hakkında ve yapmanız gerekenler hakkında bilgiler vereceğim. Kıta göreviniz daha öncelikle şunu söyleyeyim, diğer videoyu izlemeden gelen arkadaşlar varsa mehir izni yedek astsubay adaylığınızın bitip rütbeyi takıp kıta görevinize başlamasından önce TSK'nın personeline sunmuş olduğu bir hizmet, bir izin. Bu izin tamı tamına 15 gün olarak veriliyor mehir izni. Yani mezun olup rütbenizi aldıktan sonra, astsubay olduktan sonra, adaylığınız bitip astsubay olduktan sonra 15 gün izin yapıp hizmetinize, görevinize o şekilde başlıyorsunuz. 15 gün bir izniniz var. Diğer videomda yarım kalmıştı. Şuna da değineyim. Ama bu pandemi sürecinden dolayı mehir izni mezun olduktan hemen sonra kullandırmayıp kıta görevinize hemen başlayıp o bir yıllık süre zarfında bunu parça parça ya da bir bütün halini tekrar size kullandırabiliyorlar. Yani biz işte Yakup böyle demiştin ama bize kullandırmadılar diyen arkadaşlar olursa ve kullanamayan arkadaşlar olursa bu sizin yasal hakkınız. Onu bir yıl içerisinde tekrar kullandırabiliyorlar size. Yani dediğim gibi pandemiden dolayı şimdi 15 gün izin yapıp tekrar katılış yaparsanız kıta göreviniz için bu defa dışarıdan geldiğiniz için sizi 2 hafta gibi bir karantina süresine alıyorlar. Bu defa izniniz bir ay gibi uzun bir süreye yayılıyor. O yüzden ilk başta direkt kıta görevini alıp o hizmet ettiğiniz süre zarfınca direkt izin olarak da kullanabiliyorsunuz. Mehir iznini bu şekilde açıklamış olayım tekrardan. Şimdi katılış yapmaya gelelim. Kıtaya teslim olup katılış yaptıktan sonra ilk gününüz için, ilk gün veya ilk birkaç gün içerisinde yapmanız gerekenleri değineceğim şu an. Katılış yapıp işte kendi üsse girdikten sonra katılış yapıyoruz. Herkes orada ayrılıyor. Kendi taburuna, kendi bölüğüne gidiyor ve teslim oluyor. İşte orada personel şubeyle ilgilenen hangi rütbeli arkadaş varsa gidiyorsunuz. Onun işte komutanım böyle böyle ben bu şekilde geldim da veya toplu şekilde gidersiniz beraber olduğunuz arkadaşlarınız varsa size birkaç evrak doldurmanızı istiyor. Bu evraklar sigorta için, maaş bordrosu için işte vesaire bu şekilde bireysel emekli için işlemler yapmanızı istiyor. Bunları doldurmanız gerekiyor. Bunları da şu şekilde yapıyoruz. Şimdi değineceğim teker teker. Öncelikle sigorta işlemleriniz için evrak dolduruyorsunuz. Bu evrak herhangi bir işe girdiğinizde doldurmuş olduğunuz evrak gibi bir evrak. Bunu doldurduktan sonra maaş evrakları var. Bunun da maaş evrakları şu şekilde. Sabit aldığınız maaşın yanı sıra gittiğiniz Birliğin işte terör bölgesi mi, işte ne kadar mahrumiyet bölgesinde vesaire bunu incelenip ve ona göre bir maaş hesaplamanız oluyor. Bunun içerisinde tabii evli olan arkadaşlarınız varsa işte ekstra evlilik primi gibi veya evli çocuğu varsa ona göre farklı bir prim veya evli eşi çalışmıyorsa ayrı, evli eşi çalışırsa farklı. Bunun gibi bir sizin bilgilerinizi alıp ona göre maaş ödemesi olacağından dolayı böyle bir evrak dolduruyorsunuz. Evlilik durumu falan yani burada etken bu şeylerde. Bunları doldurduktan sonra askeri personel şube müdürlüğü denilen bir yer var. Oraya sizin teslim etmeniz isteniyor ve oraya teslim ettikten sonra bir tane de orada evrak dolduruyorsunuz. Bu doldurmuş olduğunuz evrak da sizin bir yıl boyunca hizmet yapacağınız görevde giriş çıkmanız için size bir kimlik kartı. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin sizin adınıza Ankara'da çıkartıp gönderdiği bir kart. Çipli bir kart. Yeni bizim çipli kimlik kartlarımız gibi ama askeriyene ait. Çünkü giriş çıkışlarda 8-5 demiştim zaten. Mesai saatleriniz o giriş ve çıkışlarda bunun kontrolü için. Yani 5'ten sonra giremezsiniz. 5 8 pardon. 8'den sonra giremezsiniz. 5'ten önce çıkamamanız için bir kontrol mekanizması ve aynı zamanda kimlik olarak da kullanabiliyorsunuz. Yani bu kimlik dışarıda polis askerlerin işte bir arama vesaire farklı bir yolda çıkarıp gösterdiği kimliğin birebir aynısı. Ama orada sadece rütbe olaraktan işte neyse hava Astsubay Çavuş Yakup Durmaz. İşte Kara Kuvvetleri Komutanlığı Astsubayı bilmem ne bilmem ne şeklinde güzel böyle cafcaflı diyeyim. Bayağı gösterişli bir kimlik kartınız oluyor. Bunun da başvurusunu yapıyorsunuz. Bu da size yaklaşık yani bize 2 hafta gibi bir sürede elimize ulaşmıştı. Bu 2 hafta sonra falan elinize geliyor. O şekilde. Onun da başvurusunu yapıyorsunuz. Ondan sonra şimdi mezun olduğunuzdaki rütbeniz okuldayken uzman onbaşı na benzer bir rütbe takıyorsunuz. Onu tabi orada hemen mezun olup ayrılış yaptığınızdan dolayı takmıyorsunuz. Üste gittiğinizde ve gitmeden önce kendi memleketinizde yapabilirsiniz ama genelde rütbeniz elinizde olmayabilir. Gittiğiniz yerde alabilirsiniz. Oradan alıp o rütbe dikim işlemini işte astsubay asçavuş rütbesini gömleğinize, kamuflajına onu diktirirsiniz. İlk birkaç gün olacakları anlatıyorum bundan sonra. Ondan sonra bir de bireysel emeklilik için bir kağıtta dolduruyorsun. Bunu atlamışım. Bireysel emeklilik arkadaşlar askeri bunu mecburi kılıyor. Yani siz yok deseniz de evet deseniz, bireysel emeklilik istiyorum deseniz de istemeseniz de bunu size zorunlu olarak da hayat sigortası bireysel emeklilik yaptırıyorlar size. Bunun da şöyle bir şey var. Yani tekrar iptal ettirebiliyorsunuz birebir arayıp ama bunu ilk başta evrak doldururken Personel Şube Müdürlüğü yani bulunduğunuz işte birlik, tugay veya üst bölgesindeki Personel Şube Müdürlüğü bunu sizin Şeyinize, fikrinize danışmadan direkt yok deseniz de bireysel emeklinizi yapabiliyor ama bunu tekrar iptal ettirebiliyorsunuz. Yani o kesilen parayı da alma imkanınız falan var. Bunun prosedürüne pek girmeyeceğim, araştırırsınız. Bu şekilde. Şimdi gelelim haklarınıza gelelim. Bu kıtalara çıktıktan sonra diğer videomda dediğim gibi siz personel statüsünde, memur statüsünde olduğunuz için yıllık izninize gelelim. Maaş konusuna değinelim. Ondan sonra garnizon terk nasıl olur? İşte rapor süremiz var mı? Bir de bunlara değinip videomu burada sonlandıracağım. Bunları anlattıktan sonra diğer merak duyduğunuz konulara ve diğer sormuş olduğunuz sorulara yönelik videolar çekmeye devam edeceğim ama. Şimdi gelelim haklarımıza gelelim arkadaşlar. Şimdi garnizon terk denilen bir şey var. Diğer yorumlar altında paylaşan kişilerin altında yazılmış. Birkaç arkadaş da değinmiş. Garnizon terk arkadaşlar 8-5 çalıştığınızdan dolayı hafta sonları mesainiz yok. Mesainiz olmadığından dolayı yani garnizon bulunduğunuz bölgenin dışına çıkamıyorsunuz izinsiz. Yani mesela ben Diyarbakır'daydım. Diyarbakır il sınırlarının dışına çıkamıyorsunuz. Çünkü oranın bir garnizon askeri özel bir bölgesi var. Oranın dışına çıkmak için üstten izin almanız gerekiyor. Yasal bir izin almanız gerekiyor. Ya çıkabilir misiniz? Çıkarsınız ama başınıza bir bela, musibet, bir aksaklık geldiği zaman bunun ceremesini fazlasıyla çekersiniz. O yüzden bir izin almanız gerekiyor. Bu izin de çok prosedürlü bir şey değil. İşte cuma günü haftanın içinde ben hafta sonu işte memleketime gideceğim veya şu ile gideceğim diyeceğim. Bir kağıt doldurup onu tabur komutanınıza imzalatıyorsunuz. Bu kadar yani çok resmi bir prosedür yok. Sadece bildirmeniz gerekiyor. Böyle bir izniniz var. Garnizon terk ve bu kullandığınız izin size herhangi bir şekilde geri dönüş olmuyor yani. Şu şekilde yıllık 30 gün izniniz var. Bu 30 günde değişiyor yani şu şekilde 30 gün yıllık sabit izniniz var ama bu 26 artı 2, 26 artı 4 ya da 28 artı 2 gibisinden değişiklik gösterebiliyor. Ama toplam minimum 26 ile 28 gün izniniz var. Yani kuvvetten kuvvete de değişiklik gösterebiliyor. 28 ya 30 gün kaba olarak 30 gün diyebilirsiniz. 30 gün yıllık izniniz var kullanmaya. Yani şu şekilde. Şimdi askere girdiğinizde 2 ay eğitim alıp kıtalara çıktığınızda 12 ayın ikisini eğitimden tamamlamış oluyorsunuz. Bunu 15 gününde meyir izni kullanmış oluyorsunuz. Geriye ne kalıyor? 9,5 ay hizmet göreviniz kalıyor sizin. Bu 9,5 ayın 30 günde sizin resmi hakkınız var. İzin hakkınız var. 30 gün. Bununla çıktığımız zaman 8,5 ay gibi bir süre kalıyor. Şu şekilde yani bu 30 günlük süreyi istediğiniz zaman kullanabiliyorsunuz.
Bunu dedim. Ha, şunu da değineyim. Bu 30 günlük izni kullanmadığınız zaman diğer yükümlü erlikteki gibi izin kullanmadığınızda 30 gün erken terhis oluyorsunuz. 30 gün erken askerliğiniz bitiyor. Ama maaş almaya devam ediyorsunuz o son bir ay. Mesela Kasım ayında girdiyseniz hiç izin kullanmadan askerinizi yaptığınız zaman Ekim ayında askeriniz biter. Ama Kasım'ın aylığını da alırsınız yani. Çünkü izinde gözüküyorsunuz o son bir ay. Yani 30 gün izniniz var ve hafta sonları ikişer gün, yani her hafta sonu garnizon terk alıp izin kullanabiliyorsunuz. Anlatabildim sanırım. Yani 30 gün yasal olaraktan izniniz var ve hafta sonları 2 gün olan cumartesi pazarı da izin olaraktan kullanabiliyorsunuz. Zaten yani izin olarak kullanabiliyorsunuz dedim. Farklı şehirlere, memlekete falan gidebiliyorsunuz. Bu şekilde. Şimdi bir kısa olaraktan pek değinmek istemeyip de ihtiyaç duyduğum bir konu maaş. Aylığımıza gelelim. Ya bir öncelikle parası olarak da hiçbir derdiniz olmayacağının kanısını vereyim. Burada çok net rakamlar kullanmak istemiyorum. Yani asker olarak da hizmet edeceksiniz. Bunun şuurunda, bilincinde olmanız sizi çok ayrıcalıklı yapar. Neyse, bu buraya çok değinmek istemiyorum. Maaş olaraktan arkadaşlar şu an yani Ocak ayına da şu an itibariyle yeni bir zam geldi. Tam net rakam veremeyeceğim ama hava kuvvetleri için belirtmek istersem bu aylık ücretiniz 6.000 liraya yaklaşmıştır. Yani 5.500 liranın altında değildir. Hava kuvvetlerindeyseniz. Ve bunun doğu tazminatı olarak da ben Diyarbakır'da doğuda görev yaptığım için bir 360-400 lira gibi bir doğu tazminatınız oluyor. Çünkü terör bölgesi ve şeyine sınıflandırıldığından dolayı bölge bölge 400 lira gibi bir de bir şey olursa işte 6000 lira gibi bir maaşınız olur. Elinize net geçen miktar. Peki bu kara kuvvetlerinden nasıl oluyor? Kara kuvvetlerinde de hava kuvvetlerinde olduğu gibi net maaş 5,5-6 bin lira arasındadır. Ama kara kuvvetlerinin coğrafi alanı daha bir geniş ve terör bölgesine yakınlığından dolayı her yerde çok farklılık gösterebiliyor. Yani bir Hakkari'de yapan kişinin ekstra 2000 lira gibi bir tazminat alırken Kayseri'de yapan 500 lira gibi bir tazminat alır. Ama İstanbul'da yapan sadece ham parası olan 6000 lirayı alır. Yani eğer ham maaş 6000 liraysa mesela İstanbul'da görev yapan biri, işte Çanakkale Batı'da görev yapan biri 5 6000 lira para alıyorsa Güneydoğu'da bölgedeki 7000 lira, Hakkari, Şırnak, Van, işte Batman gibi böyle biraz daha Terör tehlikesi olan yerlerde ise veya sınır ve sınır ötesindeki veya radar bölgeleri gibi yerlerde ise 7000, 8000, hatta 8000 aştığı yerlerde oluyor yani. O şekilde söyleyeyim. Yani demek isteyeceğim, parasal anlamda hiçbir derdiniz, sıkıntınız olmasın. Sizi çok fazlasıyla tatmin edecektir. Bunu da kendinizi dert etmeyin. Yani dert derken merak tabii ki de iyidir ama bunu gittiğinizde işte eğitimdeyken veya kıtalara atandığınızda hiçbir personelle konuşmanızı tavsiye etmem. Kendiniz araştırıp kendiniz zaten maaş bordronuzu alıp oradan detaylı bir şekilde görürsünüz. Ama dediğim gibi şu an en aşağı alacağınız para 5500 liradır. Bu videomda bu kadar. Diğer videolarda merak duyduğunuz konular hakkında ve kıta görevinin içerisinde neler yapmalıyız? İşte istihkam meslek grubu nedir? Komandolar nasıl görev yapar? Piyade sınıfı nasıl yerlerde görev alır? Bunlara küçük bir değinip ve merak duyduğunuz konular hakkında elimden geldiğince bilgilendirmeye devam edeceğim.